Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Seyran Ferit'i kolay affetmişken bu kez kolay affedebilecek mi? Suna İfakat yüzünden Seyran'ın yaşadığı zor zamanlarında yanında olmayacaktır. Ama Defne bu yolda Seyran'ın doğru yolu görebilmesi için yardım edecektir. Seyran bu durumlar karşısında güçlenerek herkese haddini bildirecektir. Seyran'ın bu bölümde hem İfakat'a hem Sultan'a gösterdiği güçlü tavırlar harikaydı arkadaşlar. Anında her şeyden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.